Çok değerli basın mensupları, bugün basın toplantımızın ana konusu ülkemizde yeni açıklanmış bulunan hububat fiyatları ve bu hububat fiyatlarının çiftçimiz tarafından nasıl karşılandığı, ee, ama ondan önce yeni gelişen yedi Haziran Cuma günü akşam saatlerinde Yozgat ilinde e, belki de son yirmi yirmi beş senede hiç rastlanmamış bir şekilde aniden bir dolu yağması neticesinde bana intikal eden rakamlara göre yüz bin dekarın üzerindeki arazide e, buğday ve arpa ekimi gerçekten çok büyük bir hasar görmüş durumdadır. Yüzde doksanı bu arazide yüzde doksan oranındaki e, ekili tarlalarda şu anda tamamen ürün alınamaz durumdadır. Bu gerçekten çok büyük bir afettir. E, bu dolu ile ilgili ifade etmiştim. Yanımda bir fotoğraf da getirdim. Ben kendim bütün araziyi bu doludan dolayı zarar gören tarlalarımızın e, belli bir yerini gezme imkanı da buldum. Bizim şu çektiğimiz fotoğraf, bu dolu tam yirmi bir saat sonra hiç erime, yani erimiş, erimemiş halde duran dolu. yirmi bir saat sonra dolu bu şekilde duruyor. Yani afetin ne kadar büyük boyutlarda olduğunu ifade etmek istiyorum. Gene burada yaptığımız bu gezide, tarlalarımızda yaptığımız incelemelerde ve tespitlerde e, büyük bir yıkımın olduğunu ifade etmiştim. Aynı şekilde mesela şurada fotoğrafta sanki arazi yeni sürülmüş hale gelmiş. E, bu gerçekten çok büyük bir afet. Diliyoruz ki ne Yozgat ilimizde, daha önce de yakın zamanda Konya ve Aksaray'da da buna benzer yağmurdan dolayı afetler olmuştu. Ee, hiçbir ilimizde, ülkemizde bu şekilde afetlerin olmamasını da niyaz ediyoruz. Ancak şimdi olan olmuş. Ne yapılacak? Bu bizim Yaptığımız tespitlerde de gördük ki arazide yaptığımız tespitlerde özellikle iki ilçemizde çok büyük hasar var. Bunlardan birincisi Merkez ve Şefaatli, bir diğeri de Yerköy ilçemiz. Burada Paşaköy, Halaçlı, Kızılca Ocaköy'ü, Lökköy'ü, Güzelli Köyü, Ekinci Uşağı, Arife Köyü, Karakaya Köyü, Küçük İncirli, Türüdüler Köyü, Hüyükkışla Köyü, Saray beldemiz, İğdecik, Harkasan, Hacı Musalı, Kördeve, Arslan Hacılı, Çakırhacılı, Yukarı Elmacılı, Sarı Yaprak köylerimiz başta olmak üzere gerçekten çok büyük bir arazide inanılmaz bir sıkıntı ortaya çıktı. Şimdi Tarım İl Müdürlüğü'nün elemanları bu arazilerde tespitlerini yapıyorlar, yapacaklar. Bu tespitlerle birlikte Tarsim sigorta sistemi, bu sigortaya kayıt olmuş olanlar olmak üzere onların yaptıkları başvurular neticesinde e, bu tespitlerle birlikte ümit ediyoruz ki e, kısa süre içerisinde bu sigorta sistemi çalışır ve buradan çiftçilerimizin e, zararlarının en azından bir kısmı karşılanmış olur. Ancak özellikle ifade etmek istiyorum ki bu sadece Tarsim sigorta sistemi ile altından kalkılabilecek olan çiftçimizin mağduriyetinin giderilebileceği bir afet değildir. Burada hükümet tarafından alınması gereken kararlar, bu mevzi bir olaydır. Bununla ilgili alınması gereken kararlar ve bir takım tedbirler vardır. Bunların kısaca ifade etmemiz gerekirse bu afetten dolayı mağdur olan çiftçilerimizin başta Tarım Kredi ve Ziraat Bankası olmak üzere devlet bankalarına olan borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi. Bu fevkalade önemlidir. Çünkü şu anda elindekini, avucundakini bu sene yaptığı ekimlere ve oradan gelecek gelire bağlayan çiftçimizin şu anda hiçbir şekilde hayatını devam ettirecek bir durumu söz konusu değildir. Burada sadece bunlarla ilgili değil. Mesela bu ifade ettiğimiz ertelemelerin iki yıl gibi bir süreyi kapsaması lazım ve bunun faizsiz olması lazım. Ancak o zaman bir değer ifade edebilir veya bir nebze olsun çiftçinin acısını e, dindirebiliriz diyelim. Bu sıkıntısının biraz hafifletebilmiş olabiliriz diye ümit ediyoruz ve bu yüzden de bu konunun üzerinde dikkatle duracağımızı da buradan belirtmek istiyorum. Aynı şekilde e, tohumla ilgili yeni bir ekim yapmaları lazım. Şimdi o tarlaları sürecekler. İşte tekrar yeni ekim e, sonbaharda yeni ekim başlayacağı zaman e, bunlara tohumla ilgili yardım, gübre ile ilgili yardım, ilaçla ilgili yardımların yapılması, ekipmanla ilgili yardımların yapılması ve bu konuda destek destek konusunda da e, yeni destekler, yani normal uygulanan destekler değil, yeni destekler konusunda da e, hükümetin burada acilen incelemeler yaparak neler yapılabileceğini e, tespit etmesi ve çiftçimizin bu mağduriyetinin azalması için e, acilen önlemlerin alınması gerekmektedir. Şimdi aynı şekilde sulama ile ilgili olan sulama kanalları, ben yerinde tespit ettim, burada fotoğrafları da var. Sulama kanalları, hatta birçok yollar, bunların hepsi de bu afetten dolayı yerle bir olmuş durumda. Yani sadece tohumu verseniz bile arazilere gidiş noktasında ve gene ekim yapıldıktan sonraki sulama konusunda da şimdiden onarımların yapılması gerekmektedir. Ee, burada öncelikle ifade etmek istiyorum ki ben yerinde yaptığım tespitlerle, görüştüğümüz çiftçilerle çok büyük bir hayal kırıklığı ve umut yoksunluğu olduğunu gördüm. Ve genç çiftçilerimiz, mesela bir çiftçimiz İstanbul'dan bütün varlığını almış, gelmiş Şefaatli ilçesinde e, Paşaköy'de tarlalarına ekim yapmış. Şimdi bu ekimin ortadan kalkmış, hiçbir geliri yok, var olan parasını da kaybetmiş. Şimdi bunlar ne yapacak? Buradan ifade etmek istediğim ümit olayı çok önemli. Zaten Türkiye'nin en önemli tarımla ilgili sorunlarından birisi köylerde maalesef genç nüfus kalmadı. Aslında genel tarım politikalarında da bu genç nüfusun desteklenmesi, köylerde e, tarım yapabilmesinin desteklenmesi ve sağlanması gerekir. Onun için de e, şimdi bu şekilde olan çiftçilerimize de özel bir takım desteklerin yapılması gerekir diye düşünüyorum. Biz bu konuyla ilgili İYİ Parti olarak da e, meclise de bir araştırma önergesi hazırladık. Onu da bugün veya yarın öğleye kadar vermiş olacağız ve bunu da meclis gündemine getireceğiz. Şimdi bu Afetle ilgili olan konunun dışında asıl asıl bir başka Türkiye genelinde bir anlamda afet sayılacak olan konu yeni açıklanan hububat fiyatlarıdır. Yeni açıklanan hububat fiyatlarımız gerçekten çiftçimizi çok büyük bir hayal kırıklığına gelecek için hayal kırıklığına uğratmıştır. Ve bunu böyle bir amiyane laf olarak, her zaman kullanılan bir laf olarak da ifade etmiyorum. Zaten çiftçi yirmi yıldır bu hükümet döneminde adeta ikinci sınıf bir vatandaş olarak görülmüş. Çiftçilik ve tarım ikinci sınıf bir sektör olarak görülmüş ve bu noktada köylerimizin boşalması, çiftçinin gelirinin düşmesi ve Türkiye'nin şu anda kendi kendine yeten yedi ülkeden birisi olarak bir zamanlar nitelendirilen ülkemizin şu anda dünyadaki en büyük tarım ve tarıma dayalı ürünlerin ithalatçısı olduğunu üzülerek de ifade ediyoruz. Yani tarımın geldiği nokta, hayvancılığın geldiği nokta gerçekten e, Türkiye'de bazen siyasiler siyaseten ifade ediyorlar. İşte Türkiye'nin beka meselesi şudur, beka meselesi budur diye. Hayır. En önemli mesele Türkiye'nin doyması meselesidir ve kendi topraklarından Allah'ın bize verdiği bakın, ekin, biçin ve buradan nemalanın dediği topraklarımıza hükümet politikaları yüzünden gerekli üretimi alamayışımız, gerekli ürünleri alamayışımız ve bunun bu sebeplerden dolayı da şu anda en fazla ihtiyacını hissettiğimiz e, dövizin, işte ekonomiyle ilgili şu anda çok büyük bir sıkıntı var. Ekonomideki dövizin yurt dışına aktarıldığını görüyoruz. Ülkemizin içinde kalması gereken döviz. Şu anda hayvancılığa girmeyeceğim ama hayvancılık çok büyük bir sıkıntı içerisinde ve sadece hayvancılıkta aşağı yukarı on yıl içerisinde yurt dışına ödenen para on iki milyar dolara yakındır. Bir daha tekrar ediyorum, sadece hayvancılıkta yurt dışına ödenen döviz on iki milyar dolara yakındır. Bu paranın belki dörtte biri, üçte biri içeride Türk çiftçisine planlı bir şekilde Türk hayvancılığında uğraşan değerli çiftçimize Destekleme olarak verilebilseydi ve bu planlamalar yapılabilseydi, ırk ıslahları düzgün olarak yapılabilseydi, bugün ne Türkiye'de et dünyadan daha pahalı hale gelirdi, ne de hayvancılığı yapanlar artık yeter, biz bunu yapamıyoruz ve bırakıyoruz derlerdi. Şu anda da ithalat elan devam ediyor. Bunlarla ilgili herhangi bir temel alınan e, ve temel olarak hayvancılığın iyileştirilmesi için e, alınmış olan kararlar veya programlar yok. Ama çekişme nerede? Çekişme şu. Süt kurumunun yaptığı ihaleden, yaptığı ihaleden Türkiye'ye getirdiği ithal et veya hayvanlar kimin üzerinden Türkiye'de dağıtılacak? En büyük çekişme de bu. Maalesef bu. Şimdi bu nedenle ifade etmek istiyorum ki şimdi bu sene açıklanan fiyatlar var. Ayın altısında açıklandı. Açıklanan bu fiyatlarda biz şimdi diyoruz ki e, geçen sene e, makarnalık olan buğdaya aşağı yukarı bir liralık bir üzerinde bir zam verilmiştir. Ama asıl olan ekmeklik buğdaydır. Ekmeklik buğdayla ilgili de baktığımız zaman sekiz yirmi beşti geçen sene, şimdi de dokuz yirmi beş olmuş durumda. Buna bir yetmiş beş yani bir lira yetmiş beş kuruşta destekleme fiyatı prim verileceği yani ifade edilmektedir. O da bir yetmiş beşe kadar şeklinde de bir ifade vardır. Yani bu bir lira yetmiş beş kuruş acaba tamamı mı verilecektir? O öyle demiyor. Diyor ki kadar. Orada bir kelime oyunu da var. Şimdi bu şekilde hesap ettiğimiz zaman e, siz buna bu ekmeklik buğdayda on bir lira gibi bir fiyat ortaya çıkmış olur. Eğer maksimum bu bir yetmiş beşte verilirse. Geçen seneye göre hesap ettiğimiz zaman bir hesaba göre yüzde on bir on iki civarında bir artıştır. E peki şimdi soruyoruz. yüzde on on bir artışsa bugünkü enflasyon yüzde yetmiş beş mertebesinde. E, enflasyonu karşıladı mı? Hayır. Sadece hububat üretiminde ve genel tarımdaki girdilere baktığımız zaman bu girdilerdeki maliyet artışları da yüzde altmışla yüzde yüzün üzerinde kalemlere göre değişmektedir. Mazot da yüzde yüzün üzerindedir mesela.
Bu artışları, maliyet artışlarını karşılamakta mıdır? Hayır, onu da karşılamamaktadır. Peki o zaman enflasyonu karşılamıyor. Girdi fiyatlarındaki artışları karşılamıyor. Ve siz çiftçiye diyorsunuz ki sen ek, ekmeye devam et. Ne için, nasıl ekecek, nasıl yaşayacak? Buradaki mantığın anlaşılması mümkün değil. Burada bir mantık var. Mantık şu: Türkiye'de büyük bir ekonomik sıkıntı var şu anda. Bu ekonomik sıkıntıyı tekrar ifade etmek istiyorum. Bu Türkiye'deki ekonomik nedenlerden kaynaklanmış olan bir ekonomik sıkıntı değildir. Bu sıkıntı ön iktidar döneminde yapılmış olan yanlış ekonomik politikalardan dolayıdır. Yanlış ekonomik kararlardan dolayıdır. Bu kararlar neticesinde Türkiye yönetim zafiyetinden, yönetim yanlışlığından, ben dedim olacak şekildeki dayatmalardan ve ben biliyorum bilmediği halde biliyorum şeklindeki ifadelerden ve uygulamalardan dolayı Türkiye bir büyük ekonomik sıkıntının içine bugün düşmüştür. Şimdi o kimin üzerinden bu zararlar çıkarılmaya çalışılmakta? Geçtiğimiz yıl tam tam bu ay tam bu ay Maliye Bakanları değişmişti. Gelen bakan, yani şimdiki Sayın Şimşek, yanında oturan bakana şunu demişti. Türkiye'nin yeni dönemde, yani kendisi geldikten sonraki dönemde rasyonelleşmekten başka çaresi kalmamıştır. Yani bugüne kadar takip edilen ekonomik politikalar iflas etmiştir. Türkiye bundan dolayı bir büyük sıkıntının içindedir. Şimdi biz rasyonel kararlar alarak ekonomiyi düzelteceğiz şeklinde iki bakan bakan değişikliği sırasında ifade edildi. Yanında oturan bakan bir kelime söylemedi. Çünkü söyleyebilecek hiçbir şey yoktu. Ve şimdi nitekim alınan kararlarla birlikte enflasyondaki artışlar, piyasadaki artışlar, e, emeklinin, memurun, sabit gelirlinin düştüğü sıkıntılar, ihracat yapanların düştüğü sıkıntılar, aynı şekilde e, Türkiye'deki esnafın içine düştüğü sıkıntılar ve bunların şimdi çiftçinin sırtından bunu gidermeye çalışılıyor. Bir, neden? Çiftçiye siz sözüm ona enflasyonu düşürmek için toprağa ömrünü vermiş olan, yılını her yıl toprağa vermiş olan, buradan başka geliri olmayan insanlara, insanlara sırtından, yani onların emeklerini sömürerek, emeklerinin karşılığı on beş on altı lira hiç değilse buğday fiyatı vermeyerek, arpada aynı şekilde yedi, yedi lira yirmi beş kuruş sıfır yetmiş beşte diyorsunuz destek verilecek. Yani bunların hepsi gülünç. Bunların hepsi yani alay etmekten de öte insanları insan olarak görmeyen rakamlardır. Bu şekilde görerek, bunları bloke ederek ne olursanız olun, ister yaşa ister yaşama ama ben enflasyon düşüreceğim. Enflasyon, enflasyon bu şekilde düşmez. Çünkü siz önümüzdeki sene eğer ekim yapamazsanız bunun maliyeti sizin o ekonomik programlarınıza daha da ağır olur. Bugün bu sebeple aynı memurun sırtından şimdi bakın yeni bir takım tedbirler deniyor. Orada getirilecek olan vergiler, çünkü bütçe çok büyük bir açık veriyor. E, bu açıkları düşürebilmek için de yeni vergi e, koyma şeklinde ve hepsi çok ağır olan yeni vergiler getiriliyor. Bu vergilerle çalışan insanlar, üreten insanlar, hatta sabit gelirli olanlar bir kez daha ezilecekler. Bu ezilmeleri bu insanlar, ülkemiz, ülkemizin insanları hak etmiyor. Bütün yanlış ekonomik ve yanlış yönetim, Türkiye'nin yanlış yönetilmesinden adalet, hukuk, eğitim başta olmak üzere bugün geldiğimiz nokta budur. Onun için ben şimdi bugün çiftçiyle ilgili tekrar ifade ediyorum ki yeni tedbirler almanız lazım. Çiftçinin bu sıkıntıdan kurtulabilmesi için burada belki fiyat farkları vermeniz lazım ve yeni kredilerle çiftçimizin desteklenmesi lazım. Şunun için daha refah olacak diye değil, ayakta kalabilmesi için şu anda mecali yok, ayakta kalmakta da fevkalade zorlanıyor. E, bu sebeple ifade ediyoruz ki bu önümüzdeki dönem içerisinde e, çiftçimizle ilgili yeni kararlar alınır. E, ben bugün sadece hububatı ifade ettim ama yakın tarihte açıklanan mesela çayla ilgili, Karadeniz'deki çayla ilgili verilen fiyatta bir gülünç fiyattır. O da e, Türkiye'nin önemli bir bölgesinin hemen hemen tek ürünü olan bu bölgedeki insanlarımızın e, sen ne yaparsan yap benden uzak ol şeklindeki e, bir politikanın neticesidir. Şu anda Urfa'da, Harran Ovası'nda, Adana'da, Çukurova'da, özellikle Trakya'da, bakın ben bunların hepsiyle görüşüyorum. Trakya'da şu anda bu fiyatlardan dolayı büyük infial var. Orta Anadolu'da bu fiyatlardan dolayı büyük infial var. Bu infiallerin giderilmesi lazım. Çiftçi meselesi şakaya gelmez.
Pandemi neticesinde görmüştük yani gıdanın ne kadar önemli olduğunu ve hububat da temel gıdadır. Bu temel gıdada Türkiye'nin avantajlarını yanlış politikalardan ve enflasyonla ilgili alınan önlemlere çiftçinin alın terini heba etmenin bir anlamı yoktur diye ifade ediyorum ve buradan hükümeti uyarıyoruz. Bu konunun peşini de bırakmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.